Merhaba öğrencilerim. Bugünkü dersimiz aydınlatma ve ses teknolojileri. Evet, kaynak olarak kullanacağımız Üçgen Yayınları'nın Fen Bilimleri Yolculuğu'nun yüz on yedinci sayfasından itibaren devam edeceğiz. Evet, aydınlatma ve ses teknolojileri, yani bugünkü e, konumuz aslında sesle alakalı. Şimdi geçmişten günümüze ses teknolojilerini şöyle bir konuya giriş yaparak bir inceleyelim çocuklar. Evet, büyütelim görüntümüzü. Bakalım, bakalım. Şimdi sesi kaydetme, sesi kaydetme, evet, dinleme, iletme gibi çok alanda kullanılan teknolojilerin tamamı ses teknolojisidir. Sesi kaydetme, dinleme, iletme gibi çok alanda kullanılan teknolojilerin tamamı ses teknolojisidir. Evet, bakalım burada eskiden kullanılan ve günümüzde kullanılan sesle ilgili teknolojik aletlerimiz var. Şimdi bunların bazılarını sizler biliyorsunuz. Günümüzde kullanılanları şöyle bir gözden geçirin. Bakın hangilerini kullanıyorsunuz şu anda. Hangilerini hatırlıyorsunuz, hangilerini hatırlamıyorsunuz? Bunun üzerinde kendi beyninizde bir fırtına oluşturun çocuklar. Bakın burada bildikleriniz var, bildikleriniz var. Mesela şunu tanıyor olabilirsiniz, bunu tanıyor olabilirsiniz. Bunu belki fotoğraflarda görmüşsünüzdür ama bu annenizin, babanızın çok yakından tanıdığı bir iletişim aracı, ses aracı. Bunu tanıyorsunuz. Evet, tanıyorsunuz. Buna yakınsınız, biliyorsunuz. Evet. Şimdi şunları bir inceleyelim. Bir bakalım çocuklar. Evet. Bakın geçmişten günümüze kadar gelen sesle ilgili teknolojik aletler nelermiş? Şimdi bu bizim zamanımızda kullanılmayan, geçmiş zamanda kullanılan, hatta dedelerimizin kullandığı teknolojik bir ses aleti. E, nedir bu? Gramofon. Buraya ses kaydediliyor ve buradan kol çevrilerek, çevrilerek tekrar seslendiriliyordu. Buna gramofon deniliyor. Bu dedelerimizin zamanındaki bir teknolojik alet. Evet, bu ise günümüzde kullandığımız, işitme kaybı olan insanların kullandıkları, e, kulağa takıldığında ses seviyesini yükselten bir cihaz, kulaklık. Evet, bu da bir telefon. Yine dedelerimiz zamanından kalmış bir telefon. Karşı tarafa sesi iletiyor, getiriyor. Yani şu anki günümüzde kullandığımız biliyorsunuz cep telefonu ile bu eşdeğer. O zaman kablolu idi, kablolu idi.
O zaman numaraları çeviriyorduk. Bir postane dediğimiz bir merkez vardı. E, merkezden e, hangi numaraya, hangi kişiye bağlanmak istediğimizi söylüyorduk ve bu şekilde oradan bizi numaraya bağlıyorlardı. Şimdiki gibi numarayı çevirerek direkt karşıdaki insana ulaşamıyorduk. Bu yine günümüzde kullandığımız bir teknolojik alet. Bu ses seviyesini yükseltiyor. E, biliyorsunuz hoparlördür. Bunu televizyonumuza takabiliyoruz. Araçlarımızın belli ses teyip kısımlarına takabiliyoruz. Bilgisayarlarımıza takabiliyoruz. Evet, yine bu da babalarınızın zamanında kullandığı, annelerinizin zamanında kullandığı kaset çalardır çocuklar. Kaset çalar. Yani sesler bir kasete e, kayıt ediliyor ve oradan ne yapılıyordu? Tekrar dinlenebiliyordu. Bu nedir? Megafondur. Megafondur. E, genellikle bunu kimler kullanıyor bilirsiniz. Evet, evet, evet. E, bunu e, pazarcılar, mesela pazarcılar bir şey satarken domates, patlıcan, soğan diye bağırıyorlar. Bunlar araçlarına takabiliyorlar. Veya herhangi bir yerde e, mesela bir oyun düzenlenirken, yarışlar düzenlenirken oradaki kalabalık insanların içerisinde sesini duyurabilmek için oradaki hakem veya yönetici kimse bunu elinde taşıyarak ne yapıyor? İnsanlara sesleniyor. Evet, şimdi yarışımız başlıyor diye burada bir komut veriyor. Veya evet, yarış bitmiştir, herkes sesini kessin ve herkes alandan dışarı çıksın gibi e, sesi yükselten bir cihazımızdır. Evet, yine bu dedelerimizin zamanından kalmış bir ne? Evet, evet, radyo değil mi? Radyo. Evet, radyodur çocuklar. Ee, karşı taraftan, karşı taraftan ses gelir. Siz ama iletemezsiniz. Ee, şu anki e, nedir? Cep telefonlarında bunların hepsi özelliği var. Bakın bu da nedir? Burada bir C D yeri var. Şurada da bir kaset yeri var. Görüyor musun? Şu kaset çalarla ikisini birleştirmiş. Bu annelerinizin, babalarınızın zamanında kullandıkları bir cihaz. Hem C D çalar hem kaset çalar olarak kullanılmaktadır. Ee, evet, bu nedir? Bir telsiz, telsiz. Ee, yani uzak mesafelere kablo olmadan ne yapabiliyor çocuklar? İletişim kurabiliyoruz. Sesi yükseltiyor. Bu nedir? Hoparlör biliyorsunuz. Bunu her zaman gördüğünüz bir şey. Evet, şu, şu cihazımız. Annelerinizin e, çocukluğunda olmuştur mutlaka. Babalarınızın olmuştur. Bunu onlara sorun. Evet, bunun adına ne diyecekler bakalım. Ben biraz sonra size söyleyeceğim. Evet, söyleyeceğim. Bir kas-, e, burayı durdurun. Gidip annenize bunun resmini gösterip sorun. Bakayım ne diyecek size. Evet.
E, sordunuz mu? Ha evet, evet. Bak anneniz bilmiş, veya babanız bilmiş bu konuyu. Evet, Walkman deniyor. Yani e, kaset çaların küçük şekli kulaklıkları takıyorlardı gençler o zaman. E, ne yapıyorlardı? E, içine kaset koyup müzik dinliyorlardı. Evet, Walkman, Walkman deniliyor bunun adına. Bu ise yine dedelerimizin zamanında, anneleriniz, babalarınızın küçüklüğüne de denk gelmiş olabilir. Pek onlar hatırlamayabilirler ama e, plak, buraya bir plak yerleştiriliyor ve plak ne yapıyor burada çocuklar? E, burada bu şekilde e, sesi dışarı veriyordu. Evet. Evet çocuklar. Bu gördüğünüz zaten telefon. Telefonu biliyorsunuz. Bu da yine aynı şekilde ev telefonumuz. Bu da annelerinizin, babalarınızın zamanında kullandığı ev telefonudur. Buradan numaraları şu şekilde tuş, tuşlayarak değil de çevirerek e, ne yapıyordunuz? Karşı tarafı arıyordunuz. Yine kullandığımız, günümüzde kullandığımız tabletimiz biliyorsunuz. Bu da kaset çalarımız. Yine yukarıda benzer bir tane vardı kaset çalarımız. Bu ses kaydedicimiz aynı şekilde. Bu biraz daha lüks bir ses kaydedicisi oluyor. Bu da normalde evlerde kullandığımız kaset çalarımız. Evet, bakın bunu biliyor musunuz çocuklar? Evet. E, bazıları hatırladı, bazıları hatırladı. Bu e, şeydir çocuklar. E, hani annelerin karnında e, herhangi bir hastalık var mı yok mu diye bir kontrol amaçlı kullandıkları bir cihaz. E, siz de bunu görmüşsünüzdür. Genellikle e, hamile olan e, bayanların karnındaki bebeklere bakıyorlar veya karnında bir hastalık var mı yok mu diye bunun kontrolünü yapıyorlar. Bu cihazın adına ultrason cihazı diyoruz. Ne diyormuşuz? Ultrason cihazı. E bunun sesle alakası ne çocuklar? Evet, sesle alakası nedir dediğimizde bakın bu cihaz, bu cihaz e, anne karnındaki hassas olan o bebeğe zarar vermemesi için sesle çalışıyor. Ses dalgaları ile çalışıyor. Bakın ses dalgalarını annenin karnına gönderiyor. Annenin karnından gelen, e, geri gelen ses dalgalarını toplayıp orada bir görüntü oluşturuyor. Bu görüntü sonucunda da doktor diyor ki senin çocuğun çok sağlıklı, kız olacak, erkek olacak gibi anneye müjde veriyor. Veya bazı hastalıklara tanı koymak için işte diyor ki senin karaciğerinde hastalık var, senin böbreklerinde taş var gibi bazı insanlara bilgi vermek, tanı koymak maksadıyla doktorlar bu cihazı ne yapıyorlar? Ultrason cihazını kullanıyorlar. Şimdi tıpta kullanılan bazı cihazlar vardır. Mesela röntgen cihazı gibi. Bunlar ışın göndererek, ışık gönderirler. Bizim görmediğimiz bir ışık gönderirler ve bu ışıkla ışıkla tanı koyarlar. Hastalığın e, sebebini bulmaya çalışırlar.
Ama bunlar belli bir şeyden sonra zarar veriyor. Vücuda kanser yapıcı bir özellik veriyor. O yüzden bu cihaz üretilmiştir. Bu cihaz en sağlıklı insanların kullanabileceği ultrason cihazı. Peki burada bir gemi var çocuklar. Görebiliyor musunuz gemi? Evet, bakın gördüğünüz. Peki geminin şimdi sesle alakası ne olabilir? Bir düşünün bakalım. Burada bir bakın şöyle bir dalgalar var. Dalgalar yapmışlar ve burada da bir denizaltı var. Burada bir gemi var. Ha evet evet. Bakın şimdi çocuklar. Bazen e, düşmanlarımız bizi gözetliyor olabilir. E, denizin altından bize tehlike yaratabilir, gelebilir. İşte bizim e, ülkemizi koruyan gemiler denizin altından gelebilecek tehlikelere karşı veya denizin altındaki e, diğer e, gemilere, denizaltı gemilerine karşı onları görebilmek için ne yapıyorlar? Ses dalgalarını kullanıyorlar. E, sonar dediğimiz sonar. Sonar dediğimiz ses dalgalarını denizin altına gönderiyorlar ve denizin altından gelen dalgalara göre bir şekille bir grafik oluşturuyorlar ve ona göre onları tespit ediyorlar. Ülkemizin savunması için bu kullanılıyor. Bunu başka nerede kullanıyor? Balıkçılar kullanıyor. Balıkların yerlerini tespit etmek için bu sonar dediğimiz cihazları yine ne yapıyorlar? Evet çocuklar, kullanıyorlar. Evet, bu da bildiğiniz şimdi günümüzde kullandığımız teknolojik bir alet. Neymiş teknolojik aletimiz çocuklar? Bir U S B bilgisayara takılıyor değil mi? Ve buradan kulaklığını takıp dinleyebiliyorsunuz. Evet, bunları biliyorsunuz. Geçelim, geçelim buraya. Bakın, sesin şiddetine gürlük adı verilir demiş. Ne demiş çocuklar? Sesin şiddetine gürlük adı verilir. Şimdi günlük hayatta kullandığımız müzik aletlerindeki hoparlör, hoparlör ile sesin şiddetini artırıp azaltabiliriz. Evet, hoparlörler var. Mesela şu hoparlördür değil mi? Bunlarla yine televizyonda kullanılan hoparlörlerle sesin şiddetini yükseltip azaltabiliriz. Mesela demiş ki aşağıdaki sesin şiddetini artırıp azaltan teknoloji e, kullanılan araçları işaretleyiniz demiş. E, burada Mesela burada sesini azaltabilir miyiz? Evet, sesini azaltabiliriz. Sesini yükseltebiliriz. Ee, şimdi buraya gelelim. Bunun sesini azaltıp yükseltebiliriz. Televizyonun sesini azaltıp yükseltebiliriz. Yine e, megafonun sesini azaltıp yükseltebiliriz. Bu sadece sesi iletmek maksadıyla. Burada düşük, düşük sesle konuşursanız sesi azaltmış olursunuz. Bu C D'dir, C D'dir. Bu herhangi bir sesle alakalı yok. Sadece kayıt yapılıyor. Bu da U S B, bir bellek, bellek. Bunun sesle alakası yok. Şimdi çocuklar bu Bir kulaklık. Şimdi dışarı bunlar ses veriyor. Bunlar dışarı ses veriyor. Bakın şu, bu, bunlar. Ama bu kulaklık dışarı fazla ses vermiyor. Sadece kulağınıza ses veriyor. Bu da yükseltilip azaltılabilir ama burada bu sınıfta dışarı ses vermediği için kabul etmeyebiliriz. Bakın burada aa, evet hepsini doğru yapmışız demek ki. Gelelim, gelelim aşağıdaki e, ifadelere bakalım. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanları işaretleyiniz demiş. İşaretleyiniz demiş çocuklar. Acaba doğru mu bir bakalım. Seslerin şiddetleri aynıdır. Hmm, doğru olanları işaretleyin. Seslerin şiddetleri aynı mıdır? Evet, kimisi fısıltıyla konuşur, kimisi düşük sesle, kimisi yüksek sesle olur. O zaman seslerin şiddetleri aynı mıdır acaba? Acaba bakalım şimdi sesin şiddetine. Evet, bakın şu. Evet. Demek ki sesin şiddeti aynı değilmiş. Bu doğru değil. Sesler farklı şiddette e, ortama dağılabiliyormuş. Sesin şiddetini artırmak için megafon kullanılabilir diyor. Hmm, doğru. İşitme güçlüğü çeken insanlar işitme aygıtı kullanırlar. E, bu da doğru. Müzik aletlerindeki hoparlör ile sesin şiddetini artır azaltabilir. Az önce gösterdik. Doğru. Her sesin bir kaynağı vardır. Evet, bakın buradaki gibi. Her sesin bir nedir? Kaynağı vardır. Bakalım hangileri doğru? Evet, hepsi de doğruymuş yaptıklarımızın. Şimdi gelelim üçüncü, üçüncü örneğimize. Bakalım aşağıdaki aynı ortamda bulunan ses kaynaklarından çıkan sesleri en iyi duyabileceklerimizden en az duyabileceklerimize göre numaralandırarak sıralandırınız demiş. Bakın şimdi çocuklar. En iyi duyabileceğimiz, evet, yani en yüksek ses çıkarandan diyor. Şimdi burada sizce en yüksek ses çıkaran hangisi olur? Şöyle bir baktığımızda, evet, bak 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 burada uçak var. Uçaklar yüksek bir ses çıkartır. Bir olabilir. Bunu bir yazabiliriz. Başka bak burada bir e, hızar var. Hızar diyoruz biz buna. E, motordur. E, kesim motoru olarak da adlandırılır. Bunları odun kesmek maksadıyla kullanılır. Bunların yüksek bir sesi vardır. Evet. Bunlar da uçağın sesine yakın bir ses çıkartırlar. Uçak sesi kadar olmasa da bunu iki olarak diyebiliriz. Başka bak burada yine bir tane megafon. Bak bu da megafon da nedir? Burada sıralamaya giriyor. En yüksek ses çıkaran uçak, e, hızar makinesi yani kesim motoru, ve e, meg-, e, megafon, megafon bunlar yüksek ses çıkartır. Orta seviyede ses çıkartanlara şöyle baktığımızda bu kuş, arı, bu kulaklık, televizyon ve telefon. Ha, burada televizyon, televizyonu dördüncü sıraya yerleştirebiliriz orta seviyede. Ee, yine orta seviyede e, telefonu beşinci sıraya alabilir. Bunların sesi değişebilir, yükseltilebilir, numarası değişebilir. O kadar önemli değil. Şimdi çocuklar bakın buradaki kulaklığın sesini kulağınıza taktığınız zaman yüksek bir ses etkisi yaratabilir. Ama dışarıdayken yaratmayabilir. Ama bunu da yine orta ses seviyesinde düşündüğümüzde altıncı sırada düşünebiliriz. Başka şimdi kuş sesleri ve arı sesi. Evet, yedi en şey uzakta veya yakında olmasına göre de değişebilir. Bakın sesler, sesler uzaklık ve yakınlık durumuna göre sizi e, olumlu ya da olumsuz bir şekilde etkileyebilir. Sesin şiddeti uzaklık ve yakınlıkla alakalıdır. Bakalım bundakilere. Evet, bu beşmiş, doğru. Bu dörtmüş, bu üçmüş. Evet, bu altıymış. Bu da iki. Evet, bu yedi, bu sekiz, bu da bir. Demek ki doğru yapmışız. Evet, geçelim diğer sayfamıza çocuklar. Şimdi e, aşağıdaki araçlardan hangileri ses şiddetini değiştirmeye, işitme ve sesi kaydetmeye yarayan teknolojik araçlardandır, işaretleyiniz demiş. Bakın sesi kaydetmeye. Bunları yine az önce size göstermiştik çocuklar. Göstermiştik. Şimdi sesi kaydetmeye diyor. Sesi kaydetmeye diyor. Bakalım. Şimdi sesi kaydetmeye veya iletme, bak işitme ve sesi kaydetmeye yarayan teknolojik araçlardandır. Şimdi bu sesi iletir mi sizce? Evet, bu sesi iletir. Ama kayıt yapar mı? Ee, e, eskiden eski televizyonlar kayıt yapmıyordu. Ama şimdiki bazı televizyonlarda e, işte kayıt yapma özellikleri de var. Bunu söylüyorlar. Şimdi bakın bu ses kaydı yapabilir. Yapan e, kısımları var ve sesi iletiyor. Bunda ses var mı? Yok. Evet, bunda ses yok. Bu sesi iletiyor, iletiyor, iletiyor. Bu yine aynı şekilde sesi iletiyor, yükseltiyor. Bu da yine aynı şekilde sesi iletiyor ve yükseltiyor çocuklar. Evet, buraya gelelim bakalım. Sesi iletmede kullandığımız yine telefonumuz, telefonumuz ve yine kulaklığımız. Şimdi bunun e, bu sesi iletir mi? Evet, bunun sesi iletir mi? Şimdi çocuklar buna hiç girdiniz mi bilmiyorum. Bu da yüksek bir ses yapıyor. Ama sesi iletme amacıyla değil, bunu sağlıkta e, İnsan vücudundaki hastalıkları tespit etmede kullanılan bir tomografi cihazıdır. Cihazıdır. Şuradan hemen bir bakalım. Bakalım acaba neleri doğru yapmışız. Doğru yapmışız. Evet, bakalım. Ee, burada baktık. Evet, bu doğru. Nedir? Ses iletmeye yarıyor. Bu doğru, doğru. Evet, hepsini de doğru yapmışız. Şimdi gelelim buraya. Burada ne diyor? Aşağıdaki görsellerden, aşağıdaki görsellerden görselleri inceleyerek ses teknolojilerinin hangi alanlarda kullanıldığını altlarına yazınız. Altlarına yazınız. Evet. Bakın burada ne demiş? Şimdi geçebilirsiniz. Şimdi geçebilirsiniz diyor. Işıklarda bazen böyle bir ses duyuyorsunuz değil mi? Evet, şimdi geçebilirsiniz. Şimdi geçebilirsiniz. Trafikte kullanıyoruz biz bunu. E yine işitme kaybı olan insanlarda ne yapıyoruz? Kullanabiliyoruz. E yine savunmada ve balıkçılar bunu ne yapıyorlar? Kullanıyor. Yani denizlerde bu yine kullanılabiliyor çocuklar. Evet, kullanılabiliyor. Ee, bunu az önce söylemiştik. Hani hastalıklara tanı koymak maksadıyla, tanı koymak maksadıyla hani söylemiştik ki anne karnındaki bebeğin cinsiyetini öğrenmek için ultrason cihazı bu ses dalgalarıyla çalışıyordu. Sağlıkta kullanılabiliyor. Yine e, kapıya geldiniz. Kapıda kim o diyorsunuz ya, işte bu da yine güvenlik maksadıyla kullanılıyor ve yine uyarmak maksadıyla sağlıkta yol açın, yol açın diyor değil mi? Biz ambulansın sesini duyduğumuzda yol açmak maksadıyla kullanmış oluyoruz. Evet çocuklar. Şimdi burada bakalım. İnsanların hoşuna gitmeyen, insanların hoşuna gitmeyen ve rahatsız edici düzeyde şiddeti fazla olan seslere gürültü denir. Hmm. Bakın, insanların hoşuna gitmeyen, evet, rahatsız edecek düzeyde şiddeti fazla olan seslere gürültü denir. Bakın bu nedir? Bu bir gürültüdür değil mi? Değil mi? Bakın şöyle bir ses. Evet. Dişlerim gıcırdadı değil mi? Dişlerim gıcırdadı. Evet. Bu şekilde sesler ne yaptı? İnsanları rahatsız ediyor. Bak ben rahatsız oldum. Siz de rahatsız oldunuz değil mi? Evet. Bakın insanı rahatsız eden bazı böyle böyle sesler vardır. Bu sesler e, sinirleriniz üzerinde, sinirleriniz üzerinde bir baskı yarattığı için ne yapacaktır? Sizi rahatsız edecektir. Bu rahatsızlık sizi hasta edecektir. Ruh sağlığınızı bozacaktır. Bakın bazı istenmeyen sesler sizin ruh sağlığınızı bozar. Ruh sağlığınızın bozulması da beden sağlığınızın bozulmasına sebep olur. Çünkü ruh sağlığı bozuk vaziyette dengeli beslenemezsiniz, e, dengeli işler yapamazsınız e, ve bundan dolayı da beden sağlığınız bozulmaya başlar.
Bakın burada e, ses seviyeleriyle alakalı yine e, görsellerimiz var. Görsellerdeki varlıkların çıkardıkları seslerin düzeylerini düşükten düşükten yükseğe doğru demiş. Mesela bu nedir? Bu bir olabilir. Evet, bu bir olabilir. Bu bir. Çünkü kulaktan söylenen ses bir olabilir. Bu yüksek ses çıkartır. Bu da yüksek ses çıkartır. Bu da yüksek ses. En yüksek sesi hatta buradaki nedir? Füzenin havalanması. Evet, aa bak burada saat. Bu iki olabilir. Bu iki olabilir. Çünkü fısıltıdan sonra tık tak tık tak. Evet, bu nedir? Saat sesi iki. Tamam. Burada acaba üç ne olabilir? Bir bakalım üç ne olabilir? Şimdi füze ile şu füze ile helikopter yüksek ses seviyesinde olacağı için bunları arkaya koyalım. Şu ikisi arasında bir sıralama yapalım. İkisi arasında yani ya üç budur ya budur. Fark etmiyor. Bunların sıralaması değişebilir. Biz bunu diyelim. Bakalım doğru mu? Aa, doğru tahmin etmiş. üç bu. Tamam. dört, dört. Yine bununla kesme makinesidir bu. Bu delme makinesi. Matkap. Evet. Bu da bu dört olsun. Bunların ikisi arasında ses dediğimizde tabii ki füze en yüksek sesi çıkaracağı için şimdi sıra bunda hangisine kaldık? beş numara. Bu da altı numara olarak söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim. Devam edelim çocuklar. Ee, sesleri e, şey, şiddetli ses çıkaran araçların ve e, sistemlerin olumlu ve olumsuz yönleri vardır diyor. Şimdi şiddetli ses çıkaran araçların ve sistemlerin olumlu ve olumsuz yönleri var. Ee, örneğin otomobiller sessiz çalışsaydı arkamızdan yaklaşan arabayı fark edemezdik, değil mi? Mesela otomobillerin sessiz çalışması avantaj, değil mi? E, gürültü kirliliği olmuyor, olmuyor ama biz de sesini duyamadığımız için arkamızdan yaklaştığını anlayamayız ve kazaya karışabilir. İşte burada artı eksi olarak e, bir numaralandırın demiş. İşte aşağıdaki ses çıkaran araçların çıkardıkları seslerden olumlu olanlara artı, olumsuz olanlara eksi sembolüyle gösteriniz demiş. Bir bakalım. Büyük alanlarda kalabalığa hitap ederken hoparlör kullanılması. Tabii ki büyük alanlarda insanlar seslerini iletemediği için nedir? Hoparlör kullanır. Bu olumludur. Evet, doğru bir şey. Anons yapmak için mikrofon kullanılması. Anons, mesela okulda müdür anons yapıyor ya, mikrofon kullanıyoruz. Bu da olumludur. Evet, aracın uyarı amaçlı korna çalması. Hmm. Şimdi araç birisini uyarmak maksadıyla korna çalıyor. Yolda geçiyor. Geçerken bir e, başkasına aracı uyarmak maksadıyla, bu da olumludur. Çünkü korna çalmak uyarı maksatlıdır. Ama lüzumsuz çalmaksa iyi değil. Mesela gece yarısı gelip de keyfi olarak e, korna çalarsanız başkalarını rahatsız etmiş olursunuz. Hastane önlerinde korna çalarsanız rahatsız etmiş olursunuz. Bu da gereksiz yere çalınmış olan kornalardır ki Yine hastanelerde, okul önlerinde yapılan kornalar nedir? Ee, başkalarına rahatsızlık vermektedir. Bu da olumludur o zaman, artı olarak işaretleyebiliriz. Trafikteki araçların aynı anda diyor bak, aynı anda korna. Niye aynı anda çalıyorsunuz siz? Öyle bir şey olur mu? Aynı anda korna. Korna lüzumlu olarak çalınır. Yani karşıdaki insanları uyarmak, tehlike karşısında onları korumak için korna çalınır. Bunun dışında hiçbir şekilde korna çalınması yasaktır. Bakalım, eksi olması lazım. Evet, eksiymiş. Uçağın kalkışta ve inişte çıkardığı ses. Şimdi çocuklar, uçak inerken ve kalkarken yüksek bir ses çıkartır. Bu gerçekten de insanı olumsuz şekilde etkiler. Olumlu bir davranış orada göremiyorum çünkü korkutuyor insanı. Evet, yangın anında çalan alarm. Hmm, bu sizi uyarmak maksadıyladır. Bakın, bu insanı bir ilk etapta korkutabilir ama bu alarm insanları uyandırarak e, insanların o tehlikeli durumdan kurtulmasına sebep olacağı için bu olumlu bir e, sestir. Evet, doğru, olumluymuş. Güvenlik amaçlı alarm sisteminden çıkardığı ses aynı yine yangın alarmı gibi, bu da olumludur. Ee, güvenlik amaçlı alarm sisteminin çıkardığı ses. Evet, yine aynı şekilde bu da olumludur aslında. Yani güvenlik maksadıyla başkalarını uyarmak maksadıyla bir ses çıkartıyor. Siren sesi. Mesela hani biz tatbikat yapmıştık ya, deprem tatbikatı falan. Bunlarda bir siren çalınmıştı güvenlik amaçlı. Bu siren sesi nedir çocuklar? Olumlu bir sestir. Evet, bunu da böyle görmüşüm. Bu olumlu. Burada yanlış yerleştirilmiş galiba. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Ses kirliliğinin nedenleri. Ses kirliliğinin nedenleri. Şimdi ses kirliliğinin nedenlerine bir baktığımızda endüstri kuruluşları nedir? Endüstri kuruluşlarında makineler har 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 çalışmaktadır. Tabii ki bu çalışan makineler ne yapar çocuklar? Ee, tabii ki ses kirliliğine sebep olur. Trafik yoğunluğu sesin kirliliği.